Bir zamanlar yemyeşil yapraklarıyla dalları gökyüzüne uzanan kocaman bir meşe ağacı varmış. Bu muhteşem ağacın dalları arasında bir grup sincap yaşarmış. Fındık da o sincaplardan sadece birisiymiş. Meşe ağacının en tepesine ulaşmak için her gün tırmanır, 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 tırmanırmış. Ama bir türlü başarılı olamazmış. Komşuları olan diğer sincaplar ile yaşadıkları dalların üzerine çok da geçemezmiş. Bir gün diğer sincaplar bizim Fındık ile alay etmiş ve iddia etmişler. Fındık bu tırmanışı tamamlayamayacak demişler. O gece Fındık hem çok sinirlenmiş hem de çok üzülmüş bu duyduklarına. Ertesi sabah erkenden uyanmış Fındık. Sırtına çantasını takmış ve ağacın gökyüzüne doğru uzanan dallarını tırmanmaya başlamış. Ancak hava biraz rüzgarlıymış ve dallar birbirine karışmış. Fındık tüylerinin arasına sıkışan dalları çözmek için başlamış elleriyle üzerini silkelemeye. Kollarını silkelemiş, bacaklarını silkelemiş, ellerini ovuşturmuş, çok uğraşmış. Ama sonunda dalların arasından sıyrılmayı başarmış bizim Fındık. Yine başlamış, tırmanmış, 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 tırmanmış. Daha da yükseklere tırmanırken meşe ağacının narin bir dalı fındığın ağırlığını taşıyamamış ve ani bir çatırdıyla çat diye kırılmış. Fındık dalın sesini fark eder fark etmez hemen geri çekilmiş ve düşmekten de böylece kurtuluvermiş. Ama ilerleyebilmesi için kocaman sıçraması gerekmekteymiş. Fındık bir türlü cesaretini toplayamıyormuş. İçinden saymaya karar vermiş. 1, 2, 3, hop diye sıçramış. Fındık çok ama çok yorulmuş. Ama bir o kadar da kararlıymış. Bir şekilde tırmanışını sürdüren Fındık ağacın dalları arasında sıkışmış sarmaşıklarla karşılaşmış. Sarmaşıklar ağacın gövdesini öyle bir sarmış, öyle bir sarmış ki onun ilerlemesini engelliyormuş. Kocaman dikenleri ellerine, ayaklarına batıyormuş. Fındık yolunu değiştirse de yolu uzayacakmış bu sefer.
Tam umutsuzca ne yapacağını düşünürken meşe ağacının sesini duyuvermiş birden. Fındık, bu sefer pes etme. Seni muhteşem bir gökyüzü beklemekte demiş. Fındık dallar arasında bir o yana sıçramış, bir bu yana sıçramış. Sıçramış, sıçramış, sıçramış. Yolu birazcık uzamış. Ama fındık sonunda sarmaşıkları da geride bırakmış. Sonunda gökyüzüne yaklaştıkça fındık aşağıdaki sesleri bile duyamıyormuş. Gökyüzü tatlı tatlı sesleniyor. Çok çok yükseklerde uçabilen kuşlar fındığın tüm cesaretini kutluyormuş. Fındık o anda birdenbire çantasını aşağı düşürmüş. Çantam, çantam, çantam düştü diye aşağıya bakarken ne kadar da yüksekteyim ben böyle demiş. Ben ne kadar yüksekteyim. Tekrar gökyüzüne baktığında hayır hayır yapamayacağım, korkmaya başlıyorum, devam edemeyeceğim diyerek gözlerini kapatmış. O anda benekli bir akbaba, hadi evlat, yukarıda olmak hiç de kötü değil. Üstelik sen sincapsın. Çok çok iyi bir tırmanıcısın. Çok da iyi bir tutunuşun var demiş. Karşısında benekli akbabayı gören fındık çok şaşırmış. Uzun yıllardır ormanda seni görmek ne mümkündü akbaba demiş. Benekli akbaba da sayımız çok azaldı aslında. Ama senin gibi kararlı ve cesur bir sincabı görmek ne kadar da güzel yahu demiş. Benekli akbaba yoluna devam etmiş. Bizim fındık tüm cesaretini toplayarak gökyüzüne biraz daha, biraz daha, biraz daha yaklaşarak aşağıda onu bekleyenleri çok ama çok şaşırtmış. Sonunda fındık gökyüzünün derin sessizliği, güneşin pırıl pırıl aydınlattığı günün artık batmakta olan turuncumsu turuncu, tatlı mı tatlı o mavinin sarı ile birbirine karışmasını izlemiş. Belki de en yaşlı bile sincabımız hayatında benekli akbabayı hiç ama hiç görmemiştir diye de içinden geçirmiş. Kendini çok ama çok şanslı hissetmiş. Bizim fındık meşe ağacından yavaş yavaş aşağıya inerken başarmış olmanın verdiği mutluluk da yüzünden okunuyormuş.